Kanal Türk Ana Haber'de.
Filistin Başbakanı İsmail Haniye dün Başbakan Erdoğan'la uzun bir görüşme gerçekleştirdi sevgili seyirciler. Bugün ziyaret ettiği yerse anlamlıydı. Haniye, Gazze ambargosunu delmek için yola çıkan ve kanlı İsrail baskınında 9 Türk'ün hayatını kaybettiği Mavi Marmara gemisini gezdi.
Geçtiğimiz günlerde Hamas ve El Fetih örgütlerinin birleşme kararı alarak iç barışta önemli bir adım atan Filistin Başbakanı İsmail Haniye 2 gündür İstanbul'da.
ومن غزة المحاصرة
2007 yılında seçimle iktidara gelen Hamas'ın lideri İsmail Haniye'nin ilk yurt dışı seyahati dünya medyası tarafından yakından takip ediliyor.
ومارسوا القرصنة.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Hamas liderini Üsküdar Kısıklı'daki evinde kabul etti. Samimi bir ortamda gelişen ziyaret tam 2 saat 35 dakika sürdü. Ziyaretin süresi herkesin dikkatini çekti. Ancak neler konuşulduğu açıklanmadı. Filistin Başbakanı Başbakanla görüşmesinden sonra İsrailli esir asker Gilad Şalit'e karşılık serbest bırakılan ve Türkiye'ye gönderilen 11 Filistinli ile İstanbul'da bir araya geldi. Bu görüşmedense basına görüntü verilmedi. Hamas lideri Türkiye temaslarının ikinci gününde Mavi Marmara gemisini ziyaret etti. Konuk Başbakanı geminin demirli olduğu Haliç Tersanesi'nde ellerinde Filistin bayrakları bulunan yüzlerce vatandaş karşıladı. Haniye bu kalabalığa hitap etti.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا.
Filistin tarihinde önemli bir yeri olan Mavi Marmara'nın hemen başında bütün dünyaya şunu söylemek istiyorum. Mavi Marmara şehitleri sayesinde biz ambargoyu kırdık ve İsrail'in bu kuşatmasına karşı zafer kazandık. Bugün Arap Baharı olarak bilinen bu gelişmeler Filistin davası ve meselesi için hayırlara vesile olacaktır.
İsrail komandolarının canlı yayında bastığı geminin içini de gezen İsmail Haniye, olayda hayatını kaybeden 9 Türk'ün yakınlarıyla bir süre sohbet etti. Ölenler için Fatiha okudu. Filistin Başbakanı, Türk ve dünya medyasının yoğun ilgi gösterdiği Mavi Marmara ziyaretinde gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı.
Mr. Haniye, did you mention about Syria when you talked to Turkish Prime Minister? Filistin Başbakanı İsmail Haniye Mavi Marmara gemisini ziyaret etti. Aslında ziyaretten çok bir miting havasında gerçekleşti bu ziyaret ve şu anda Mavi Marmara gemisinden ayrılıyor.